Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, tadına doyamayacağınız bir poğaça yapacağız. Umarım çok beğenirsiniz. Çünkü bizim evde çok beğenildi ve anında bitti diyebilirim iki tepsi. Ve ertesi gün tekrar tekrar yaptım bunu. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık ve tel tel ayrılıyor. Çok abartmayayım. Piştikten sonra oturursanız bir iki üç tane dört tane yersiniz. Yani çok abartmış olmayayım. Tadına baktıktan sonra nasıl olduğunu, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, çok beklemeden malzemelere geçelim. Bir an önce başlayalım. Evet, poğaçamız için gerekli malzemelerimiz bir paket kuru maya, iki çorba kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Bunlar ılık olsun, sıcak değil, yoksa mayamız işe yaramaz. Bunu böyle topaklanmaması için iyice bir karıştırıyoruz. Üzerini yumurtanın e, sarısını poğaçanın üzeri için ayırdık. Beyazlarını ise hamurumuza katacağız. iki yumurta sarısı, e, beyazını hamura kattık ve e, unumuzu yavaş yavaş katacağız. Kontrollü bir şekilde. Her unun kalitesine göre değişiyor. beş beş buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. dört buçuk, beş de olabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde atmamızda fayda var. Evet, spatuladan böyle bir hamuru ayıralım ve elimizle girişelim. Nasıl olsa kendimiz yiyeceğiz. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi cıvık bir hamur oldu henüz. Birazcık daha arttırıyorum. Dediğim gibi dört buçuk ila beş buçuk su bardağı arası gidebilir bu ölçülere göre. Şimdi bu <laughs> bunun işte püf noktası burada. Yoğurup bittikten sonra sıvı yağ ekliyoruz. Ee, işin sırrı yoğurmasında. on on iki dakika, evet, e, şaşıracaksınız ama on on iki dakika, on beş dakika kadar. Siz yoğuramıyorsanız eşe devredin, aileden başka birine devredin ama bu kadar süre yoğrulacak. Sıvı yağı çekecektir. İlk başta çekmeyecek gibi geliyor ama o sıvı yağı gördüğünüz gibi böyle çekiyor. Daha sonra bir streçle dinlenmeye alıyoruz. İki katı kadar olursa işimize yarayacak demektir. Evet. Hamurumuz mayalandı. Masamıza çok az bir un serperek hamurumuzu böyle bir havasını alalım istiyorum.
Evet, şöyle bir toparlayalım. Ufak ufak bezeler yapacağız. Benim hiç birbirine benzemeyen, eşit olmayan bezelerim. <laughs> Hani söylemiştim ya, dostunu düşmanını çok iyi bilemeyen kişiler böyle çok iyi yapamazlar. Bilmiyorum, belki yaşlanınca falan artık o ölçüyü tuttururum diyorum tecrübelerime dayanarak. E, onca yıl sonra da bir tan- tanımış olayım yani. Şimdi bezelerimizi erittiğimiz, yani çok az elli gram kadar tereyağı yeterli. Yani gramını da çok bilmeyebilirsiniz. bir iki yemek kaşığı yeter. Bezemizi böyle el yardımıyla açtıktan sonra hafif parmaklarımızla da yağlayıp bir kesici bir şey, bıçak da olabilir. Böyle bir şey de kullanabilirsiniz. Daha sonrasında böyle çevirip her iki tarafı ters yönde, bir tarafı sağ tarafa, bir tarafı sol tarafa çevirip birleştirip tepsimize diziyoruz. Çok kolay açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Hani oklavaya, merdaneye gerek kalmıyor. Yani evin vazgeçilmez poğaçalarından biri olacak, ona garanti veriyorum. Biraz dikkat edin, çok yiyebilirsiniz. <laughs> Hani bağımlılık yapan pastalardan bir tanesidir. Gecenin bir yarısı kalkar kalkar yine bu poğaçadan yapabilirsiniz. Evet, iki tepsi kadar çıktı. Aslında çok bitişik bir şekilde koyarsanız daha iyi olur. Hani daha e, çok kabarmasına da sebep olur. Ben bu seferlik böyle denedim ama bir dahaki yaptıklarımda yapışık olarak bırakınca daha çok kabardılar.
Hani böyle de yayılarak pişiyor. Onu söylemek istedim. Üzerine yumurta sarısı, susam, çörek otu, hangisini severseniz gördüğün gibi, gördüğünüz gibi pişti. Umarım beğenirsiniz. Kanalımı takip ettiğiniz, videolarımı beğendiğiniz için ve güzel yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Mutfağınız bereketli olsun, eviniz huzur dolu olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle, evlatlarınızla güzel sofralarda yemek nasip olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.